Miftahul Arabiyye El-Kıra'a vel Kitabe 4. İkinci ünite Kelime anlam eşleştirmesi. El cemelu deve, lehu onun vardır. Sabrun kebir, büyük sabrı vardır. Ala harareti şemsil aliye, yüksek güneş ısısına karşı büyük sabrı vardır. Ve killetil mai ve az suya, suyun azlığına karşı ve yüksek güneş ısısına karşı büyük sabrı vardır. Sabrun kebir yani celet, dayanıklılık anlamında. Hamid, Hamid, indehu onun vardır. Firasetun zekası vardır, dehası vardır, basireti vardır. Fehuve ya'rifu, zira o biliyor. Sıfatil insan, insan özelliklerini kable önce, en yetekelleme ma'ahu onunla konuşmadan önce insan sıfatını, özelliklerini biliyor. Firasetun yani zekaun. Hunake vardır. Eşhasun kişiler vardır. Nasıl kişiler? Yuhibbunel mugamera, macerayı, sergüzeşti seven kişiler vardır. Feyucerribune, onlar denerler. El el'abe oyunları, ve riyadatil hatira tehlikeli sporları, vel eşya'el muhife ve korkutucu şeyleri denerler. El mugamera macera, sergüzeşt, riziko, el muhatara aynı anlamdadır. Uhti kız kardeşim, tetemesseku bi harfi ceriyle kullanıyoruz. Tetemesseku bi ra'yihe görüşüne sıkı sıkıya bağlıdır. Hatta velev ki, ta ki, dahi anlamında. İzâ kânet muhti'eten hatalı olsa dahi, hatalı olsa bile. Ve lâ tekbelu kabul etmez. Ra'yen âkhara başka görüşü kabul etmez. Tetemesseku bi ra'yihe görüşüne sıkı sıkıya bağlıdır. Manahu anide inatçıdır anlamında.